Yaşadığımız şu günlerde gündemi Fethullahçı terör örgütü dediğimiz FETÖ yaptığı işte o 15 Temmuz darbesinden dolayı işgal ediyor. Bunun cemaatlere, iman kuran hizmeti yapanlara da olumsuz tesirleri, tezahürleri oluyor. Daha önceden onlar bir cemaat olarak bilindiğinden ve Risale-i Nur yoluyla işte hizmet yapmak için yola çıktıkları zannedildiğinden diğer cemaatlere, özellikle Risale-i Nur cemaatlerine onların üzerinden hücum ediliyor.
Evet. Evet.
Bunun hareket merkezi de işte onların da Nur, Risale-i Nur'la, Bediüzzaman'la bir alakaları olması.
Evet.
Dolayısıyla sırf hizmet-i imaniye ve Kur'aniye yapan cemaatlerle bir terör örgütünü aynı kefeye koymak gibi bir zulüm, belki de işte çok katmerli bir zulüm söz konusu. Bunları yapanlar, özellikle yapanlar, onlara zaten diyecek bir şeyimiz yok. Onlar kasıtlı, belli bir gayeye hizmet ediyorlar veya din üzerinden dinsizlik veya dine karşı farklı şekillerde menfi durumlara düşüyorlar. Onlara zaten bir şey diyecek durumda değiliz. Onların durumları, konumları belli. Fakat bunların yaptıkları iftiralar, karalamalar, işte ileri geri konuşmalar, hezeyanları neticesinde halkımız olumsuz etkileniyor. Özellikle Risale-i Nur'u tam ciddi manada bilmeyen, cemaatlerle alakası çok olmayan insanlar bu hizmet-i imaniye ve Kur'aniye'ye düşman olabiliyor. Bu yönlendirmeler, algı operasyonları neticesinde veya aklı bulanıyor eğer bu konuyla az bilgisi varsa. Dolayısıyla bunun önünün alınması, insanların manevi noktadan zarar görmemesi için bu yapı ile nur cemaatleri, hizmet ifa eden, Kur'an hizmeti ifa eden cemaatlerin arasındaki derin farkların ortaya konması gerekiyor.
Evet.
Şimdi bununla alakalı Halil abi malumunuz toptancılıktan her bir müminin, her bir Müslümanın kaçınması gerekiyor.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz tarih boyunca mezhepsiz dediğimiz bir grup, ideolojik olarak çalışan bir cereyan devamlı olmuştur. Zamanında İmam-ı Azam Hazretlerine, İmam Şafii Hazretlerine ya da onların hocaları hükmünde olan tabi'in ve sahabe efendilerimize dil uzatanların şu anda torunları meydanda. İsim değişmiş ama mahiyet aynı, ideoloji aynı.
Evet.
Şimdi evvela şunu ifade etmekte fayda var. Bir eserden, bir mürşitten, bir şeyhten, bir gavstan, bir alimden beslenen bir insanın yaptığı yanlışlık o alime hamledilmez, hamledilemez. Bunu hamletmeye çalışanlar ya cahildir, bunları da o zaman dinlemenin hiçbir kıymeti harbiyesi, asliyesi olmaz. Ya da ideolojik olarak maksatlı bir şekilde bu işi yapıyor, kasıtlı yapıyor. Bunu da kesinlikle dinlememek icap eder. Niye? Çünkü bu az evvel saydığımız mürşid dediğimiz, alim dediğimiz, hoca dediğimiz, şeyh dediğimiz, gavs dediğimiz zatların hocaları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Dolayısıyla ben şu anda Risale-i Nur'dan istifade ediyorsam aslında Risale-i Nur'dan değil, Risale-i Nur'un üstadı olan Kur'an'dan ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan besleniyorum. Dolayısıyla bir insanın beslendiği bir eserden menfi etkilenmiştir ve bundan dolayı da bu yanlışları yapıyor. Öyleyse asıl problem onun istifade ettiği eserdir dendi mi bu mantığa göre o zaman bütün bu tenkitler Kur'an'a ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine doğrudan gider. Bu adam düşünsün düşünmesin, mantık bu mana.
Evet.
Şimdi <clears throat> Bediüzzaman Hazretlerine bakalım. Bediüzzaman Hazretlerinin bütün ömrü boyunca insanlara, özellikle talebelerine emrettiği müsbet hareket dersi, düsturu var. Değil mi? Ondan sonra siyasetten şiddetle içtinab etme, kaçınma düsturu emri var mesela. Ticarete kesinlikle girmeyin emri var mesela. Ondan sonra
Cemaat namına. Cemaat namına yani.
cemaat namına siyasete girmeme şeyi var. Ondan sonra kesinlikle yalana tenezzül etmeme, en büyük hileyi hilesizlikte bulma düsturunu, değil mi? Cemaate ve bu asrın Müslümanlarına, belki kıyamete kadar gelecek insanlara verdiği dersler var. Şimdi bütün bu dersler hem kendi hayatında hem de talebelerinin hizmet hayatında esas olduğu halde bunlardan menfi etkilenen bir grup ya da bir şahsın yaptığı yanlışlıkların ona hamledilmesi büyük bir insafsızlık. Çünkü o zaman biz IŞİD'in yaptığı yanlışlıkları, değil mi? Ondan sonra El-Kaide'nin yaptıkları hainlikleri, zulümleri o zaman kime hamledeceğiz burada? Onlar da Kur'an diyor. O zaman haşa bunlar Kur'an'dan menfi etkilenmişler. Demek ki Kur'an'ın maksadı terörist yetiştirmektir gibi ifadeye, bir sonuca gitmek kesinlikle yanlış olur. Üstad Hazretleri bize bir kaide öğretiyor. Siz daha iyi bilirsiniz onu.
Arı su içer, bal akıtır diyor.
Evet.
Yılan su içer, zehir akıtır.
Seviyorum.
Demek ki aynı su girdiği farklı bünyelerde farklı bir mahiyet alır. Birisi şifa iken bal, birisi zehirdir, değil mi? Yani yılandan dökülen. Dolayısıyla Risale-i Nur'dan istifade ettiği adam, Kur'an'dan istifade ettiği adam. Birisi bakıyorsun ki şefkatli bir hizmet eri olur. Ondan sonra bütün her şeyini Kur'an, iman hizmetine feda edecek bir şahıs olur. Birisi terörist olur. Dolayısıyla istifade ettiği esere bunun hamledilmesi dediğimiz gibi ya cehaletten geliyor ya da maksatlı, kasıtlı bir ideolojik fikirden geliyor.
Evet, veya birisinin amaç ve gayesi Risale-i Nur yoluyla Kur'an'a hizmet etmek.
Evet.
Diğeri Risale-i Nur'u hedeflerine ulaşma noktasında basamak yapıyor, kullanıyor.
Basamak yapmak. Evet. Allah razı olsun.
Yani ikisi aynı değil. İkisi de aynı kategoriye sokulamaz.
Aynen.
Diğerine haksızlık edilmiş, zulmedilmiş olur.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.